Akademi'den herkese merhabalar. Çok güzel bir AYT denemesiyle karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, özellikle eşit ağırlıkçılar bu denemeye çok güzel bir şekilde yaklaşsınlar, izlesinler diyorum. Şimdi çatışmaları önlemek amacıyla Yunan kanunlarından yararlanılarak çıkarılan kanunlar aşağıdakilerden hangisidir? Din adamları hukuku soylular sınıfı yararına yorumlayıp uyguladıkları için soylularla sonradan yerleşen halk arasında çatışmalar çıkmıştır. Halk da bu durum karşısında siyasal ve sosyal hakları elinde bulunduran soylulara karşı isyan etmiştir. Patrici pleb olayı var burada sevgili arkadaşlar. Tabii ki de Yunan kanunlarından yararlanılarak hangi kanun çıkartılmıştı? 12 levha kanunları. Burada Magna Carta'ya düşmeyelim. O İngiltere'deydi değil mi sevgili arkadaşlar? Burada Yunan kanunlarından yararlanılıp çıkartılan kanunu soruyor. Bizim buna ulaşmamız lazım. Din adamları, soylular değil mi? Bunlar aklımıza gelecek. Şimdi devam ediyoruz sıradaki sorumuzla. Evet bakalım sıradaki sorumuz da güzel. Buna göre Köktürk Devleti ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Çin'i vergiye bağlayan Köktürk Devleti vergi olarak tarım ürünleri almıştır. Peki buna göre Köktürklerle ilgili yerleşik hayata geçtiği, yani tarım ürünleri almış. Burada bir yerleşik hayata geçtiğine dair bir bilgiye ben ulaşamam. Tarım alanında Çin'den ileri olduğu, hayır. Aksine Çin'in gerisinde, ilerisinde olsa Çin bizden alır. Değil mi? Böyle düşünmemiz lazım. Temel gıda ürünlerine ihtiyaç duyduğu, evet tarım ürünleri almış, ekmek yapacak, işte buğdaydı. Bunlar temel gıda ürünleri olarak değerlendirilebilir. Cevabımız yalnız 3'ün olduğu C seçeneği sevgili arkadaşlar. Devam edelim başka güzel bir sorumuza. İslam tarihi. Aşağıdaki hangi halife döneminde İslam orduları Amir bin As komutasında Mısır'ı fethetmiştir? Mısır kimin zamanında alındı? Hazreti Ömer zamanında alındı. Hazreti Ebubekir deyince yalancı peygamberlerle uğraşılması aklımıza gelecek. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştı. Hazreti Ali'de iç karışıklıklar vardı. Bu derinleşiyordu. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bunlar bizim için önemli hatırlamamız gereken bilgilerdi. Başka bir güzel soru. 1187 Hıttin Savaşı'ndan galip ayrılana ve 1187 Hıttin Savaşı'ndan galip ayrılıp ve Hadimül Haremeyn ünvanını ilk kez kullanan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Şu ayrılıp dersek daha doğru olur. Sevgili arkadaşlar, bu Mekke ve Medine'nin hizmetkarı, işte Mekke ve Medine'nin koruyucusu değil, hizmetkarı. Ve bu ünvanı ilk kez kullanan kimdi? Hıttin Savaşı'ndan da galip ayrılan biliyorsunuz Selahaddin Eyyubi'ydi. Bunun komutasındaki ordumuz. Osmanlı'da bunu ilk kim kullandı derlerse halifeliği Osmanlı'ya getiren Yavuz Sultan Selim aklımıza gelsin sevgili arkadaşlar. Bu da ayrı bir bilgimiz olsun. Yine başka bir sorumuz.
Osmanlı Devleti'nde Darül Hadis, Darül Mesnevi, Darül Kurra, Darül Tıp gibi ihtisas medreselerinin, yani bir alanda özel çalışmanın yapıldığı medreselerin bulunması hangisine kanıt oluşturur? Hadislerle ilgili özel çalışmalar yapıldığına, evet Darül Hadis değil mi? Özel çalışmalar yapılmıştır. Darül Hadis zaten bunun için. Sanatsal faaliyetler için kurumlar açıldığında, burada sanatla ilgili hiçbir şey yok. Mesela burada deseydi ki işte Darül Bedai, tiyatrodan falan bahsetseydi biz ona ulaşırdık. Ama şu anda buna ulaşamayız. 2 gider. Tıp biliminin uygulamalı öğretildiğinde, evet Darül Tıp'ta bu uygulamalı olarak öğretiliyor. İslam alimlerinin öğretilerinin okutulduğunda tabii ki de buna da ulaşırız sevgili arkadaşlar. Çünkü Darül Mesnevi değil mi? Mesnevi kimin eseri? Mevlana Celaleddin Rumi ve onun öğretileri okutuluyor. İslam alimlerinin öğretilerinin okutulduğuna da biz ulaşırız. Devam ediyoruz. Kur'an'ın en güzel şekilde yazıya geçirildiğinde, şimdi Darül Kurra ile bunun bir alakası yok. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Hat sanatından bahsediyor. Bu yüzden cevabımız 3, 1 ve 4'ün olduğu, bakalım 1, 3 ve 4'ün olduğu hangi seçenek? D seçeneği bizim doğru cevabımız oldu bu soruda. Devam ettik. Hadi bakalım. Şimdi Kabakçı Mustafa İsyanı sonucunda Sultan 3. Selim yerine aşağıdaki hükümdarlardan hangisi tahta çıkmıştır? Kabakçı Mustafa İsyanı Vakayı Selimi olarak da biliniyor. 1807 yılında İstanbul'da çıkıyor. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar 3. Selim tahttan indirilip yerine 4. Mustafa geçecek. Hatta yani aslında Nizam Cedid yeniliklerine karşı olanların çıkardığı bir isyan. 3. Selim Nizam Cedid ordusuyla bunu bastırabilecekken biraz ağır kalıyor, geç kalıyor ve maalesef onun da tahtından ediyor bu olay. Ama daha sonra Kabakçı Mustafa da ona da yar olmayacak bu dünya diyelim. Evet, o da başka bir mevzu. Buna göre Mustafa Kemal'in 16. Kolordu Komutanı olarak görev yaptığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda 16. Kolordu Komutanı olarak Ruslara karşı önemli mücadeleler vermiş ve 1916'da Doğu Anadolu bölgesinde Muş ve Bitlis'in kurtarılmasında önemli rol oynamıştır. Doğu Anadolu'da Muş ve Bitlis'i kurtaran Kafkas cephesinde Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal'in görev aldığı cepheler 1. Dünya Savaşı'nda çıkış olarak ezberleyebiliriz. Çanakkale, Kafkas ve Suriye, değil mi? Çanakkale'de Anafartalar grup komutanıydı. O da bizim için önemli bir cephe. Şöyle alalım. Evet, Kurtuluş Savaşı'nın yöntem, amaç ve gerekçesiyle ilgili bir soru. Milli mücadele ateşinin yakıldığı Cumhuriyet'in doğum belgesi olma özelliği taşıyan 22 Haziran 1919'da açıklanan Amasya Genelgesi milli mücadelenin amaç, yöntem ve gerekçesini belirtmektedir. Amasya Genelgesi'nin verilen maddelerinden hangileriyle bu açıklama uyuşur? Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Milletin bağımsızlığı bizim neyimiz? Amacımız. Yöntemimiz ne? Milletin kendi azim ve kararıyla milletin kendisini kurtarması. Niye biz bir mücadele yapıyoruz? Gerekçemiz ne? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Gerekçe.
İstanbul hükümeti üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmiyor. Yani bizi yönetmekle görevli olan kişiler yönetemiyor. Bu da gerekçe. Her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurulun varlığı gereklidir. Bu zaten alakası yok ki biliyorsunuz daha sonra Erzurum'da önce bölgesel temsil heyeti, daha sonra tüm ulusu temsil eden bir temsil heyeti Sivas'ta kurulacaktı. Burada 1, 2, 3'ün olduğu D seçeneği bizim doğru cevabımızdı. Bunu da şöyle geçelim. Evet, yine güzel bir soru. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması bizim için çok önemli sevgili arkadaşlar. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın ortaya çıkardığı durum ve sonuç eşleştirmelerinde aşağıdakilerin hangisinde verilen durumun ortaya çıkardığı sonuç yanlıştır? Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı biz Yunanları denize döktük ve imzaladık. Değil mi? Savaşı durduran, bitiren antlaşma Barış Antlaşması oluyor. Ateşkes savaşı durduruyor. Şimdi İngilizlerin desteğini alan Yunanlar başarısız oldu ve bütün hükümetin işte belli bir ekonomik kaynağı bu savaşa ayrılmıştı İngiltere'de Lord George hükümetinin ve tabii ki de halkına, parlamentosuna hesap vermek zorunda kaldı ve baskılara dayanamadı ve istifa etti. İngiltere'de hükümet değişikliği oldu çünkü İngilizlerin desteklediği Yunanlar başarısız oldu. Bu doğrudur. Yunanlar Doğu Trakya'yı tahliye etti. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bıraktı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hakimiyet alanı genişledi. İngiliz, İtalyan ve Fransız temsilcilerle imzaladık biz bunu. O zaman bunlar Sevr'e göre bizleri işgal edeceklerdi. Bunlar da Sevr'in geçersizliğini kabul etmiş oldular. Milli mücadelenin askeri dönemi sona erdi ve artık diplomatik dönem başladı ki buradan da çıkıp Lozan'a gideceğiz. İşgal edilen yerler Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakılmış. Yani hukuken, resmen değil, hukuken ne olmuştur? Türkiye Büyük Millet Meclisi tanınmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kağıt üstünde bırakılan yerlerin sahibi olmuştur. O yerler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmıştır. Osmanlı'ya bırakılmamıştır. Osmanlı hukuken sona ermiştir. Yani artık belgelerde yok ve bu yüzden resmen değil, resmen saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı sona erecek. Burada ince bir detay var. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Türk Medeni Kanunu'nun <laughs> okuyamadım, bir daha söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Türk Medeni Kanunu'ndan önce bu alanda aşağıdakilerden hangisi kullanılmaktaydı? Biliyorsunuz işte evlenme, boşanma, işte miras, bu tarz işte ekonomik, sosyal, hukuki alanda Türk kadını birçok hak elde ediyor Medeni Kanun'da. Mesela tek eşli evlilik, işte evliliğin resmi nikahlı olması hukuki bir gerekçesidir. Yine kadınlara istediği mesleği seçme hakkı veriliyor, sosyal. Kadınlar mirastan pay alabiliyor, işte eşit pay alıyor, ekonomiktir, değil mi? Şimdi bu konular, bu tarz konular daha önce hangi Antlaşma demeyelim tabii. Hangi kanuna göre, hangi yazılı metne göre yapılıyordu? Mecelleye göre yapılıyordu sevgili arkadaşlar. Osmanlı hukuk sistemi çok başlıydı. Yani çok hani Osmanlı eğitim sisteminde nasıl eğitim birliği yoksa Osmanlı hukukunda da hukuk birliği yoktu. Burada mecelle diyebiliriz buna. Daha çok İslam hukukundan kendisini besleyen bir kaynak. Evet, şimdi bakalım başka sorumuz kaldı mı? Kalmamış. Evet, güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler için faydalı, etkili ve iyi bir çalışma olmuştur. Güzel bilgiler öğrenmişsinizdir. Videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.